Merhaba Bilgisayar Derslerim takipçileri. Bu videoda sizlere e, para kazanma aktifleştirmeyi göstereceğim YouTube'da. İlk öncelikle şuradan video yöneticisine tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan e, kanal e, butonuna tıklıyoruz. Buradan hemen e, benimki deneme hesap. Buradan telefon numaranızı yazarak doğrulayabiliyorsunuz. E, telefonu yazıyorsunuz. Telefona bir kod geliyor. Onu buraya yazıyorsunuz. Şu alta bir yere bölme geliyor. Doğrulanıyorsunuz işte. Buradan para kazanma var. Buradan etkinleştir diyoruz arkadaşlar. Bir de videolarda nasıl para kazanılır falan diyor. Hesabımı etkinleştir diyoruz. Ve buradakilere, yukarıdaki bunların hepsine tik koyuyoruz. Yok, yeterli haklara sahip olduğum. Evet, buna da tik koyuyoruz. Hepsine koymak zorundaymışız. Tamam. Kabul ediyorum diyoruz. Ve e, yeni bir sayfa geliyor. Şunlara tıklanmıyormuş. Kazanmak için simgesine tıklayın ve işlemler açılır menüsünden para kazanı seçin. Anladım diyoruz. Ve e, kanal diyoruz. Ve para kazanma aktif oldu arkadaşlar. Şimdi e, nasıl yapıyorduk? Gelişmiş. Neyse, böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.